Benim değerli takipçilerim, burası Denizli Merkez Bayram Yeri. İşte gördüğünüz gibi daha öncesinden de söylemiştim. Bu şehrin enteresan bir özelliği var. Saat on yedi, on dokuz, pardon, saat on dokuz, yirmi, hatta on sekizden sonra bütün marketler, mağazalar, her yer kapalı ve pek insan göremezsiniz. Burası e, bayram yeri şu anda merkezi olduğu halde işte görüyorsunuz her yer kapalı ve bugün artı pazar olmasına nazaran Denizli'nin merkezindeki sessizlik böyle. İşte her yer kapalı benim değerli takipçilerim ve burası Denizli'nin merkezi. Bütün özel iş yerleri saat en geç beşte kapanır. Ee, diğer yerler sekizde kapanır. A V M tarzı işte Elsiva gibi yerler ee, akşam saatleri sekizde kapanır. İşte gördüğünüz gibi merkez bayram yeri ve her yer kapalı. Tek açık bir market veya herhangi bir yeri göremezsiniz. O kadar sessiz ve sakin bir şehir. Saat e, merkez böyle düşünün. E, diğer yerlerde ise gerçekten daha önce söylediğim gibi tek Allah'ın canlı kulunu göremezsiniz. Hasbelkaza başınıza bir şey gelse bağırıp da sesinizi duyuracağınız hiç kimseyi bu şehirde bulamazsınız. Bugün pazar, Denizli'nin merkezi, bayram yeri, bütün kuyumcular, bütün kırtasiyeler, telefon bayileri, gördüğünüz gibi her yer Denizli'nin bayram yerinde, merkezinde kapalı. Bunu da değerli takipçilerim sizinle paylaşmak istedim. Sizin de memleketinizde böylesine enteresan özellikleriniz varsa yorumlarınızı bekliyorum. Değerli takipçilerim, inanın şaka gibi bir şey. İşte daha saat yedi buçuk, yani on dokuz otuz ve Denizli'nin en işlek yeri, bayram yeri gördüğünüz gibi bomboş. Bu şehir böyle bir şehir ve bugün pazar. Değerli takipçilerim, tek tük insan var ve bugün pazar. İşte görüyorsunuz, Denizli'nin en işlek yeri. Saat yedi otuz ve her yer, ama her yer kapalı. Gördüğünüz gibi zaten normalde de saat on yedide Denizli'deki bütün market, her yer kapanır. İşte gördüğünüz gibi size bütün bütünüyle, çıplaklığıyla gösteriyorum. Denizli'nin merkezi, bayram yeri. Ben e, hatta ekmek almayı düşünmüştüm. E, bakın, evet fırın. Evet, fırın da kapanmış. Daha saat on yedi otuz. Benim değerli takipçilerim, bakın fırın da kapanmış. Daha saat on yedi otuz. Bütün telefoncular, bütün evet kebapçılar gördüğünüz gibi, bütün iş yerleri, her yer Denizli'de saat on yedi itibarıyla kapanıyor. Denizli sokakları ıssız, sessiz, insansız. İşte görüyorsunuz. Koca Denizli'de, merkezde pazar saat on dokuz otuz, manzara bu. Benim değerli takipçilerim. İnsanın inanması için görmesi lazım. Ben birçok şehire gittim. Birçok şehir gördüm. Hatta benim kendi memleketimde dahil böylesine saat on yediden sonra sessiz bir şehir görmedim. Denizli böyle bir şehir. on yediden sonra hayat bitiyor. on sekize kadar insanlar evlerine, ama saat on dokuz yirmi gibi caddede, sokaklarda hiç kimseyi, açık hiçbir yeri göremezsiniz. Benim değerli takipçilerim, işte burası bayram yeri ve bugün Söylediğim gibi pazar. Sokaklarda tek tük insanlar var değerli takipçilerim. Sizin de yaşadığınız şehirlerde böylesine enteresan özellikler varsa yorumlarınızı bekliyorum değerli takipçilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.